Merhabalar, ben Doktor Volga Kaymakçı. Kanalımda Schengen vize başvuru süreçleriyle alakalı olarak sizlere yardımcı olacak çeşitli içerikler, videolar üretmeye çalışıyorum. Bugünkü konumuz Portekiz'e Schengen vize başvurusu. Bununla ilgili birazdan ekran görüntüsünü yansıtacağım. Adım adım randevu nasıl alınır, gerekli belgeler nerede yazar, Schengen vize başvuru formu nasıl indirilir, bununla ilgili her şeyi göreceksiniz. Öncelikle şunu söylemem gerekiyor ki Portekiz Ankara Büyükelçiliği sitesi ve Asviza aracılığıyla İstanbul'dan başvuruları kabul etmekte. Daha doğrusu şu şekilde, İstanbul'dan yapılan başvuruları Portekiz bizzat almıyor. Macaristan Başkonsolosluğu'na yönlendiriyor. Macaristan da Asviza ile çalıştığı için Asviza üzerinden işlem yürüyor. Fakat Ankara'dan randevu alırsanız direkt bu Büyükelçilik sitesinden oluyor. Bunu da nasıl yapacağız? Adım adım sizlere bu videoda göstereceğim. Video Ankara'daki Büyükelçilik sitesinden nasıl randevu alınıyor, vize Schengen vize başvuru formu nasıl dolduruluyor, bununla ilgili önemli trikler içerecek. O yüzden videonun sonuna kadar izlemeniz önemli. Bu videoyu faydalı buluyorsanız lütfen beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve arkadaşlarınızla videoyu paylaşmayı unutmayın. Şimdi ekrana yansıtıyorum sizlere.
Tekrardan merhabalar herkese. Şimdi şu arama motoruna Portekiz vize yazıyoruz arkadaşlar. Portekiz vize yazılınca şurada Portekiz Schengen vizesi Asvisa'nın bir sekmesi var. Hemen onun altında konsolosluğun sayfası var. Biz normalde burayı tercih edeceğiz Ankara'dan yapılan başvurularda. Ama Asvisa dediğim gibi Macaristan'la çalışan normalde bir aracı firma. İstanbul'dan yapacağınız Portekiz başvuruları Macaristan Büyükelçiliği üstünden yürüdüğü için Asvisa ile çalışıyor onlar da. İstanbul'dan başvuracak olanlar Asvisa'ya girebilirler. Oradan bilgi edinebilirler. Şimdi bu Portekiz Büyükelçiliği'nin ilk sayfası, genel bilgi sayfası. Burada e-vize portalına giriyoruz. Normalde randevular buradan alınıyor. Ben daha önceden giriş yaptığım için hemen ismim çıktı burada. Normalde eğer herhangi bir girişiniz yoksa ilk önce kaydolmanız gerekiyor. Kayıt olmayı da yine göstereyim. Şöyle login sayfası açılıyor. Hatta Portekizce açılıyor ilk en başta. Siz bunu English yapıyorsunuz. Login diyorsunuz. İlk önce register yapmak lazım. Çünkü önceden bir kaydınız yok. Register dedikten sonra şuradaki bilgileri dolduruyorsunuz. İsim, soy isim, bir takma isim koyuyorsunuz. Şifrenizi belirliyorsunuz. En son mailinizi yazdıktan sonra submit dedikten sonra mail adresine bir kod geliyor. Bu kodu da yapıştırdığınız zaman yolluyorsunuz ve sisteme hemen kaydoluyorsunuz. Sisteme kaydolduktan sonra zaten hazır login yaptıktan sonra bu şekilde sayfa, isminizin olduğu sayfa bu şekilde açılacak. Apply for a visa tıklıyorsunuz. Buradan başvurumuz başlıyor.
Evet, bu neden böyle değil? Muhtemelen sistemden çıktığımız için öyle olmuş olabilir. Şöyle yapalım hemen. Login diyelim, tekrar girelim siteye. Evet. Evet, şimdi oldu. Burada milleti seçiyoruz. İşte nerede oturduğumuzu buradan hemen seçiyoruz. Daha sonra hemen bir altı sekme açılacak. Nasıl bir pasaportumuz var onu seçiyoruz. İşte 90 günden fazla mı 90 günden az mı başvuracağız bu vizeye? Biz turistik olarak başvuracağımız için 90 güne kadar dedik. Herhangi bir sezonluk işçi amacıyla mı gidiyorsunuz? Hayır. Şimdi bir alt sekme daha. Amaç turizm. Ailenizde herhangi bir Avrupa Birliği vatandaşı var mı yok mu diye soruyorlar. Evet, zaten çıktı. Sizin vize tipiniz short stay olacak diyor. Buradan şimdi forma yönlendirecek bizi. Bakın burada söylüyor. Macaristan, İstanbul için İstanbul'dan başvuracaksınız. Macaristan'a konsolosluğuna başvurun diyor Portekiz Büyükelçiliği. Ben Ankara'yı tavsiye ediyorum. Ankara'dan da yakın zamanda bir arkadaşım hatta ilk vizesinde 6 aylık Schengen vizesine sahip oldu. Onunla bir röportajda düşünüyorum açıkçası. Umarım hani videolar faydalı oluyordur. Burada beni videoları beğenmeniz ve abone olmanız önemli. Bu en azından bir nebze olsun motivasyon sağlıyor bana. Evet, burada işte bilgileri görüyorsunuz arkadaşlar. Bunları halihazırda işte evlilik durumu falan dolduruyorsunuz. Doldurduktan sonra submit diyorsunuz. Submit dedikten sonra bir sonraki aşamaya geçiyor. Daha doğrusu next diyorsunuz. En son submit diyeceğiz doldurduktan sonra. Bakın burada hepsini bilgileri dolduruyorsunuz. Bazı yerler zaten önemsiz. İşte ailemizde Avrupa Birliği vatandaşı falan yoksa zaten buraları boş geçecek. Normal bu Schengen vize başvuru formu. Tek tek dolduruyorsunuz bunları. Bakın burada seyahatle ilgili ana ülkemiz Portekiz. Başka ülkeye gideceksiniz, yine buralardan seçiyorsunuz. Aslında Schengen vize başvuru formunun bilgisayarda doldurulmuş hali. İngiltere'de de buna benzer oluyor.
Bunları doldurduktan sonra şurası insanların kafasına takılıyor. Şimdi bu pasaport fotoğrafı, bunu her türlü seçiyorsunuz zaten. Şu attachment number 1, attachment number 2 yazan yerlere herhangi bir şey yazmamış. Bunu tamamen size bırakmış. Bunlardan bir tanesini Schengen vizesi için iyi niyet dilekçesini eklemek için kullanın derim ben. Kesinlikle onu ekleyin buraya. İkinci sekmeye de mesela otel rezervasyonları, işte 3'e uçak rezervasyonunuz, biletiniz falan, bunları ekleyebilirsiniz. Tamamen size bırakmış. 4 tane attachment ek yapabiliyorsunuz buraya. En son submit dedikten sonra sizi randevu sayfasına atıyor. Tabii biz burada herhangi bir yükleme falan yapmadığımız için oraya geçemiyoruz. Fakat şimdi önemli kısma geliyorum. Bunu en son randevu kısmına yönlendiriyor. Bazen arızalı olabiliyor bu Portekiz Büyükelçiliğinde. Ciddi anlamda sıkıntı yaşayanlar olmuş. Arkadaşımda da hatta ona benzer bir durum oluyor. En son sistem atıyor burada sizi. Bazen randevu alanlar var ama alamayanlar da var ve atıyor sistemden. Eğer alamazsanız bu şekilde ne yapacaksınız? Şimdi o bölüme geliyorum. Şimdi yine gelelim şuraya bir Portekiz yazalım. Evet. Şimdi bakın burada eğer alamazsanız ne yapıyorsunuz? Şimdi şurada genel bilgi sayfasının altında Schengen vizesi var. Buna basıyoruz. Burada gerekli belgelerimizi görüyoruz hem. Hani hangi evrakları götüreceğiz Büyükelçiliğine, onu göreceğiz. Bakın burada başvuru formu dolduracaksınız. Şimdi sistemden dolduramadık tabii. Dolduramadıysak şuna tıklayınca da vermiyor arkadaşlar. Bağlantıyı aç dediğinizde de olmuyor. Yani sayfa açılmıyor. Onu nereden edineceksiniz? Bakın şurada vize başvuru formları var. Yine ilk sayfadayız. Vize başvuru formlarına Schengen'e tıklıyorsunuz. Schengen'e tıkladıktan sonra bakın böyle Application for Schengen Visa başvuru formu çıkıyor. Burayı normal tükenmez kalemle doldurun arkadaşlar. Dolduruyorsunuz. Bunun çıktısını alıyorsunuz. Bu bir ilk evrağınız. Ana evrak zaten bu. Sonra mesela ne gerekiyormuş? 35-45 çarpı ebatında 2 adet arka planı beyaz olan 6 aydan eski olmayan resim getirmeniz gerekiyor. Burada bakın gerekli evraklar nelerdir? Hepsi yazıyor. Konaklama yer bilgisi nasıl yapılacağı, rezervasyon nasıl bir tarzda olacağı, işte konferansın yapıldığı yerde konaklayacaksınız. Bu bilgiyi içeren belge getirmeniz gerekiyor. Bir kongreye gidiyorsunuz mesela ya da bir turla gidiyorsanız tur ile gidenlerin demiş ki konaklayacak otellerden otellerin açık adres ve telefonlarının yazıldığı kişilerin adlarına olan rezervasyonu getirmeleri gerekmektedir. Burada bütün detayları yazmış Portekiz. Çok iyi bir şekilde. Öğrenciyseniz neler gerekiyor? Emekliyseniz neler gerekiyor? Bütün gerekli evraklara bu şekilde. Neresiydi o? Genel bilgi sayfasında Büyükelçiliğin Schengen vizesi ilk sekme. Ona tıklıyorsunuz. Vize başvuru formu neredeydi? Schengen, ulusal yazının Schengen'e tıklayacaksınız. Ulusal değil arkadaşlar. Schengen olacak.
Onun dışında işte sigorta türü nasıl olacak? En az 30.000 euro teminatlı Schengen ülkeleri için geçerli olan gidişinizden bir gün önce ve dönüşünüzden bir gün sonra kapsayan seyahat sağlık sigortası. Ben bunu dediğim gibi önceki videolarda da söyledim. Bir ay öncesi bir ay sonrası yapıyorum. Daha garanti oluyor açıkçası. Hatta şöyle bir ipucu vereyim. Uzun vize almanın yollarından biri de biraz sonraki kalan seyahat sağlık sigortasını uzun tutmak. Yani 3-4 ay sonraya mesela son tarihi öteleyin derim. Yani bu kişi der ki hani bak hemen bitmiyor seyahat sağlık sigortası, 3-4 ayı daha var ya da bir yıl mesela uzatanlar oluyor. Uzun vadeli düşünmesi açısından Büyükelçiliğin ben bütçenizin el verdiği kadar, zaten çok aşırı oynamıyor tutarlar. Uzun yaptırın derim bunu. Onun dışında nüfus cüzdanı fotokopisi, pasaport fotokopileri. Bu normal zaten çıkartmanız gereken şeyler. Büyükelçiliğine gideceğiniz zaman çıkartmanız gereken şeyler. Herhangi bir aracı firma yok. Bakın işte en önemli nokta burası. Lütfen güncel bilgi veren randevu talebiniz için arıza olduğu için Büyükelçilik bu şekilde bir mail adresi sundu. Buraya mail atıyorsunuz. Mail attıktan sonra size bir cevap geliyor. Cevap geldiğinde işte isim, soy isim, gezinizin tarihi ne zaman, pasaport numaranız belli bir sırayla yaz diyor size. Siz buna cevap veriyorsunuz. Bu maile yazıyorsunuz onların istediği gibi. İkinci maili attıktan sonra size bir cevap daha geliyor ve o cevapta randevu tarihiniz belirleniyor. Genelde bir ay sonrası gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Benim yakın arkadaşımın da yine randevusu bu şekilde bir ay sonraya ortalama verildi. Yoğun sezonlarda durum değişebilir. Bu dediğim gibi eğer randevu alamazsınız bu siteyi, bu mail adresini kullanabilirsiniz. Şimdi buradaki evrakları da topladıktan sonra ne yapıyorsunuz? O randevu tarihini Büyükelçiliğe gidiyorsunuz. Büyükelçilikte evrakları sunduğunuz zaman sizinle ufak bir mülakat yapabiliyorlar. Bu mülakatın dili de İngilizce. Onu belirteyim size. Yani orada başka tabii Türk vatandaşları falan da oluyor. Eğer İngilizceniz çok kötü olsa bile bir şekilde durum toparlanır diye düşünüyorum. Yani şöyle A1 seviyesi bile yeterli olabilir. Zaten evraklarınızı sunuyorsunuz orada. O yüzden bir problem olacağını sanmıyorum. Ufak tefek belki hani sorular sorabiliyor. Neden gidiyorsun? Klasik zaten o sorular. Neden gidiyorsun? Nerede kalacaksın falan. Onların tamamen işte sunduğunuz belgelerle uyumlu olması önemli. Kesinlikle panik yapmayın. Çok zor bir şey olmadığını düşünüyorum açıkçası. Herhangi bir aracı firma yok Ankara'da. İstanbul konusunda biraz araştırmaya ihtiyaç var. Bana kalırsa Ankara'dan almanız daha rahat gibi duruyor.
İzmir'de herhangi bir Portekiz vize başvurusu alınmıyor arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Onun dışında size başka söylemem gereken bir şey var mı diye düşünüyorum. Eğer dediğim gibi sizin de kafanıza takılan bir şeyler olursa yorumlara yazabilirsiniz. Hiç çekinmeden yardımcı olmaya çalışırım sizlere. Umarım faydalı bir video olmuştur. Lütfen kanalıma abone olursanız ve videoyu beğenip faydası olacağını düşünen arkadaşlarınıza atarsınız, videoyu paylaşırsınız. Çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. İyi tatiller.